Merhaba çocuklar. Bu dersimizde zemin fırçası ile ilgili basit bir etkinlik yapacağız. Öncelikle yeni dünyaya tıklıyorum. Yeni sayfayı oluşturuyorum. Ee, etkinliğimizi gerçekleştirmek için e, belirli bir e, pist alanı düzenliyorum. Çünkü basit bir yarış yapacağız bugün. Zemin fırçasına tıkladıktan sonra klavye üzerindeki sağ tuşla e, zemin fırça, fırçamın dikdörtgenini büyütüyorum. İstediğim boyuta getiriyorum. Gördüğünüz gibi şu an yanıp sönen dikdörtgen istediğim boyutlara geldi. E, bu andan itibaren klavye mouse'umdaki sol kliğe tıklayarak daha sonrasında sol kliğe basılıyken W tuşuna basarak e, pistimi oluşturuyorum. Basit bir pist e, oluşturdum. Şimdi bu pistimizin e, son kısmına bir final çizgisi oluşturmam gerekiyor. Bunun için de e, yine e, zemin fırçası aracı seçiliyken sol üst köşesinde bulunan dikdörtgen küpler var. Gördüğünüz gibi e, kare küpler. Bunların üzerine tıkladığımda istediğim zemini seçebiliyorum. Buradan bir tane zemin seçiyorum kendim. Seçtiğim zeminin istediğim boyutlarda olmasını istiyorum. Dolayısıyla e, bunu ayarlamam gerekiyor. Öncelikle sahneye zemini ekliyorum. Zemini ekledikten sonra silmek istediğim yere, silmek istediğim kadar alanı kaplayacak şekilde e, mouse'umu getirip daha sonrasında sağ kliğe tıklayarak silme işlemini gerçekleştiriyorum. Böylelikle gördüğünüz gibi e, zeminimizi oluşturmuş oluyoruz. İkinci etapta yapacağım işlem artık karakterimi sahneye ekleyip daha sonrasında da gerekli komutları yazmak olacak. Ben e, burada Robosiklet karakterini seçeceğim. Robosiklet karakterini seçtim. Mouse'umu üzerine getirip klavyem üzerinden yön tuşlarıyla rengini belirledim. Daha sonrasında sağ klik yaparak mouse'um üzerinden e, programla kısmını açıyorum. Özellikler kısmını açıyorum. Özellikler kısmındansa programlaya tıklayarak programlama işlemine, işlemine başlıyorum. Yazacağım komut öncelikle hareket ettirmek olacak. Dolayısıyla klavye üzerinden ok tuşlarına bastığımda karakterim hareket etsin. Eğer daha fazla seçeneğini seçeceğim buradan. Daha fazla seçeneği neden seçtiğimi şimdi göstereceğim. Ee, öncelikle bizim burada e, yapmak istediğimiz şey oyunu bitirmek. Yani o çizgiye geldiğimizde, en son çizmiş olduğumuz e, bölgeye geldiğimizde oyunun bitmesini, oyunu kazanmayı istiyorum. Dolayısıyla oyunu kazanabilmem için de benim kara üzerinde yer değişimini belli etmem gerekiyor. Bunun için kullandığımız komut da burada karada e, isimli komutumuz. Karada'yı seçiyorum. Daha sonrasında karada tek başına herhangi bir şey ifade etmiyor bizim için. Dolayısıyla karada ne olacağını seçeceğim. Yine karadanın yanındaki artıya tıklıyorum.
Türleri seçiyorum. Bu türler arasında hangi türü belirlemişsem o türü seçiyorum. Daha sonrasında türü belirledikten sonra ne olacağını söyleyeceğim. Eğer ben bu türe gelirsem ne olacak onu söyleyeceğim. Ee, burada bir oyunlaştırma söz konusu. Artık e, o türe geldiğimde oyunu kazanacağımız için bir bitiş var ya da e, bir kazanma söz konusu olacak. Dolayısıyla buradan kazan seçeneğine tıklıyorum. Böylelikle e, oluşturmak istediğim kod bloklarını oluşturmuş oluyorum. E S C tuşuyla çıkıyoruz komutumuzdan. Daha sonra oyunu başlat seçeneğine tıklayarak oyunumuzu başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi oyunumuzu kazandık. E, oyunumuzun bitişini e, yapmış olduk. Buradan sonrası artık sizin hayal gücünüze bağlı. İyi çalışmalar.